Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber biraz üzüleceğimiz, biraz da sevineceğimiz, hatta bayağı sevineceğimiz, çocuklara göre yani mesela Lula'ya göre sevineceğimiz bir videoyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, biz kış tatili için hatırlıyorsanız bir ev tutmuştuk. Ve biz onu ben beğenmiştim. Birkaç gün geçti aradan ve evin mimarı içinde düzenledi bizim istediğimiz gibi tamamen. Ve bugün evi <laughs> yani almaya gidiyoruz arkadaşlar, mecbur. Yani bir işe koyulduk, bunu tam yapacağız. Neyse. Arkadaşlar biz valizlerimizi hazırladık. Bu arada Nala okula gidiyor diyorsunuz arkadaşlar. Ve nasıl devam edecek? Evet şimdi şöyle devam edecek arkadaşlar. Bizim okulda öğretmenimiz gelmeyenler için canlı ders açıyor. Yani telefondan şey yapıyoruz. Telefon diyorum, bilgisayardan canlı ders yapıyorlar. Yani hem o dersi onlar da işliyorlar. Tabii teneffüslerde de bu bitiyor onlara göre. O yüzden Nala da yani dersten geri kalmayacak. Defterlerini falan her şeyini aldı. Orada da bir çalışma masası var, bilgisayarı var. O zaman arkadaşlar hazırsanız yola koyulalım biz. Evet, hazır mıyız millet? Anne ya gitmesek mi? Gitmesek mi? Kızım olmaz. Of, tamam gidelim hadi. Arkadaşlar bu arada bizim valizlerimizi size orada açarız, gösteririz. O zaman biz arabaya gittiğimizde görüşürüz. Bay bay. Bu arada size Eva'nın valizini göstermek istiyorum. Çok tatlı. Bin üstüne. Ay yerim ben seni. Oy oy. Sürüyor arkadaşlar. Şuna bakın. Çok tatlı değil mi? Çok tatlı. Yerim ben seni kız. Hi. O zaman ben Eva'yı alayım. Sen Eva'yı al. Başka bir şey alabilir misin? Yok, alamıyormuş. Evet şimdi ben ne alsam? Ben kendi valizimi alayım. Ben kendi valizimi alayım. Babamın valizini kim alacak? Şöyle yapalım o zaman. Nasıl yapalım? <laughs> Bilmiyorum da arkadaşlar benim kamerayı çantaya koymam lazım. Çünkü ben iki valizi birden alacağım. Olmaz yani. Evet o zaman görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar biz geldik ama kapının önünde kaldık resmen yani, değil mi? Evet arkadaşlar valizlerimizi şuraya koyduk. Bu arada bebekler salonda. Şöyle göstereyim.
Lulu onlara bakıyor, onlarla ilgileniyordu maalesef. İlgileniyormuştu. Neyse arkadaşlar, biz hemen şu valizleri size gösterelim, yerleştirelim ondan sonra da. Çünkü arkadaşlar biz yani aslında daha erken varmayı düşünüyorduk. Bir dakika. Şunun bir hemen bir şeyini değiştirebilir miyim arkadaşlar? Bana müsaade edin bir, ne olur. Ne olur arkadaşlar. Çünkü şunu hiç beğenmedim. Bu değişiyor mu? Evet, değişiyormuş. Böyle daha güzel oldu bence. Neyse arkadaşlar, ben şimdi neler getirdim göstereceğim size. Burada makyaj malzemelerim var. Bunlar dursun. Bu var. Atkılarımızı falan şunları bir çekin ya. Şöyle bunlar dursun bir orada. Arkadaşlar bu arada ben size bir ev turu yaptım bir dakika. Hemen şöyle diyoruz arkadaşlar. Burada böyle bir yer. Böyle bir yer. Yemek alanı da var burada. Mutfağımız böyle. Daha yiyecek falan alacağız yani oraya. Salonumuz da bu şekilde arkadaşlar. Beğendiniz mi? Yorumları yazmayı unutmayın derken uçtu. Uçtu. Uçtu bacı. Şuraya gidelim be arkadaşlar. Burası da böyle. Böyle burası da. Evet böyle. Arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Şaka şaka. <laughs> Şaka. Bu pijamalar burada dursun. Atkılar falan burada dursun. Şapkalar şu tarafa demiştik. Tabii o şapkaları ben oradan alacağım. Elbiseleri asarız. Şöyle şunları bir koyalım. Biz diyoruz. Tamam. Hemen kızcığımızı şuraya yerleştirelim. Babişkomuzu da şurada otursun. Ne yapacak yani? <laughs> Değil mi arkadaşlar? Babalar ne yapar? Oturur maç izler ya da haberleri izler. Evet. Benim babam öyle. Hemen şunları da asalım ve ben bunu giyeceğim arkadaşlar. Nasıl oldum? Yorumları yazmayı unutmayalım. Yine bunları koyalım. Arkadaşlar biz şöyle aldık çünkü bunları çünkü ayırmaya zamanımız olmamıştı. Maalesef. Şunları da koyalım. Bunları koyamıyor muyuz? Koyabiliyormuşuz. Şunları da şu tarafa koyacağım. Sadece bu burada dursun. O zaman arkadaşlar ben şuraları bir yerleştirip geleyim. Kendi tarafımı. Ondan sonra Jack'in tarafını kendisi yerleştirecek. Bay bay. Arkadaşlar bu arada bundan sonralarını siz de görün istedim. Şunlar bence burada durmasını istiyorum ben ama şu çekmecede durmuyorlar. Neden bilmiyorum.
Şurada şöyle dursunlar onlar. Şu suluğumu ben bir şuraya koyayım. Hı. Evet. Bundan sonralarda beraberiz arkadaşlar. Şimdi burada bebeklerin malzemeleri var. Sonra başka ne gelecek? Şunu şuraya koymak istiyorum. Yok, vazgeçtim. Ay. Girdi bu sefer. Evet arkadaşlar, biz şuraya böyle bilmem nelermiş falan bunları koyacağız. Bunları arkadaşlar biz nereye koyalım bilmiyoruz. Daha Nal'ın ayakkabıları var. Of, ne yapacağız ya? Şuraya mı koysak diyorum. Arkadaşlar siz şurada bir durun. Bir dakikalığına. Burada Jack'in eşyaları var da Nal'ın ayakkabıları burada. Arkadaşlar ben şunları bir yer bulacağım. Şimdi bebeklerin eşyalarını yerleştirelim. Şapkaları burada. Bu bebeklerin şapkalarını arkadaşlar şuraya koyabiliriz bence. Evet. Bebeklerinki buraya giriyor. Burada da kız bebeğimizin, erkek bebeğimizin. Burada da kıyafetleri var. Burada da arkadaşlar oyuncakları var. Yeni doğan bebişlerimizin çok tatlı değiller mi? Bakın. İki tane şöyle var. Bir de böyle. Bence çok tatlılar. Ben çok beğeniyorum. Ve keşke benim zamanımda da olsaydı diyorum. Neyse devam edelim. Evet. Bunlar buraya. Arkadaşlar bebeklerin kıyafetlerini buraya koyacağım. Şu köşeye. Dur bir dakika. Nala'nın kıyafetleri nereye gelecek? Bir dakika arkadaşlar. Evet. Şuraya Lulu. Buraya da Nala. Evet. Öyle yapalım. Şunu da boşalttık. Arkadaşlar bunları ben yer bulacağım yani, merak etmeyin. Şurası da Jack'in tarafı. Hemen Jack'in eşyalarını da yerleştirelim. Arkadaşlar burada Jack karışık almış her şeyi. Yani kombinlememiş. Kombinine bağlı yani onun ne giyeceğinin kombinine bağlı. Ben şöyle tişörtmüş, ceketmiş falan diye sıralıyorum. Bir tane almış. Ay yok, varmış daha. Daha da. 3 tane almış. Bir sürü tişört almış. Jack sen ne yaptın? Bir sürü tişört almışsın. Bir 3 tane de şey almışsın altına. Bir şeyler almışsın. Ne yapayım yani? Yoktu benim bir şeyim de. Arkadaşlar cevabı duydunuz. Yoktu diyor yani. Sadece beni böyle bir şey yaptırmak için yani. Evet, bunlar da burada dursun yine.
Ay, Nala'nın kıyafetleri falan da burada. Evet, Jack'in de bitti valizi. Şimdi Nala'nınkileri yerleştirelim. Telefonu. Arkadaşlar Nala az getirdi. Neden bilmiyorum. Hepsi şunun içinde bakın arkadaşlar. Nala'nın kıyafetleri. 1, 2. Bu kadar. Vallahi bu kadar arkadaşlar. Nala. Evet anne. Niye bu kadar az kıyafet aldın? Anne ne yapayım yani? Doğru vallahi. Kızın eşyası yok. Bir de biz neden az kıyafet aldın diyoruz. Haklısın. Kızım benim. Canım içi. Hı. Neyse arkadaşlar biz şunları şuraya koyalım be. Ay bıktım. O zaman arkadaşlar ben şuraları bir düzenleyeyim hemencik. Sonra geleyim. Bay bay. Burada herkes kendi valizini hazırladı yani. Hiç kimsenin ne aldığını bilmiyorum. Sadece ben bebeklerinkini hazırladım. Lulu da kendisi hazırladı bu arada. Bir de Jack'inkine arada bir bakıyordum böyle yani yanımızda olduğu için. Yani aynı odadayız biliyorsunuz yani mecbur. Yani öyle. O zaman ben şuraları düzenleyeyim. Hala düzenliyorum bu arada. Geleyim o zaman. Bay bay. Yatağım kayboldu. Hiçbir yerde yok. Nasıl olabilir bu? Nasıl oldu? Arkadaşlar şurada bir tane yatak vardı biliyorsunuz. Nerede? Bir dakika arkadaşlar ben şunu bir bulup geleceğim. Bir dakika. Evet, ta diğer dünya yani. Buraya gittim oradan aldım yani. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi yer yok diyor arkadaşlar. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Niye? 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 Bekliyoruz arkadaşlar. Evet. Geliyor. Geliyor. Ben hep böyleyim arkadaşlar beklerken. Hadi. Evet. Yerleştirelim. Burada değildi. Buraya koydum. İlk önce arkadaşlar şuraya raf alacaktım. Ya bunlar buraya sığmıyor. Neden? Hı, koydum. Koydum arkadaşlar. Vallahi da billahi koydum. Koydum da koydum. Bana ne koydum. Neyse. Evet. Devam ediyoruz. Burası tamamdır arkadaşlar. Burası örtülmüyormuş. Yeni fark eden ben. <laughs> Hepsini içecek koyacağım çünkü yer yok. Neden bu? Yer yok. <laughs> Aa dur. Bunların içi dolu. Allah beni ne yapmasın. <laughs> Çıkar şunları.
Ta en dibe gitmiş arkadaşlar. Neyse devam ediyoruz. Devamdayız. Kayıttayız. Şunu da arkadaşlar buraya koyacağım. Ayakkabıları buraya. Evet, biraz olsun toparlandı. Nal'ın telefonu. Nalişko'nun telefonu. Evet, bunu da buraya koyalım. Arkadaşlar bakın Nal'ın malzemeleri. Bitmiyor arkadaş, bitmiyor bunlar ya. Aslında arkadaşlar ben şunları burada kullanabilirim. Evet. Böyle bu kadar. Hemen şunu da rengini <laughs> değiştirelim derken. Şunun rengini. Evet, bence arkadaşlar bence çok güzel oldu. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Nala'nın şeyi, çalışma masası, ne bileyim Lulu'nun eşyaları. Bu konuda ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda bekliyorum. O zaman videomuzu kapatıyor muyuz? Kapatıyor muyuz? Millet. Video örtülüyor mu? Örtülüyor mu? Ne bileyim ben. O zaman istersen kapatalım. Bence de artık kapatalım. Çünkü arkadaşlar biz daha alışveriş yapacağız buraya. Ve ben geldiğimde arkadaşlar, yani geldiğimde hatırlıyorsanız ben buraları biliyordum önceden. Jack'le hiç gelmedim buraya. Ben tek, tek başıma geldim. Ve arkadaşlar çok beğendim. O yüzden aldık yani. Beğenmeseydik almayacaktık. Yani. Ama beğendim maalesef. Burada şu dönüyor mu? Dönmüyormuş. Maalesef. Şuralarda bu şekilde. Hop. Bence çok güzel ya. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda yine her yerde arkadaşlar her konuda yorumlarda bekliyorum. Evet. Nala da burada. Nala bence makyajını sil yani. Bence de anneciğim. Sen o kamerayı bana ver anneciğim. Ben makyajımı sileyim. Haydi bakalım bismillah. Hop, bu kadar. Bu kadar arkadaşlar, bu kadar. Bunu da koydum. Evet. O zaman hani bence videoyu kapatalım. Bence de. Bu sefer kapanış arkadaşlar Nala yapsın istiyorum. Ben diyorum görüşmek üzere. Bay bay. Evet. Arkadaşlar kamerayı annem bana bıraktı. O zaman videoyu like atıp kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.